Sevgili Aslan Burcu, yirmi altı Haziran itibariyle hayatınızda yepyeni bir dönem başlıyor. Yani bu haftanın sonunda gökyüzündeki en dikkat çekici gelişmelerden biri Merkür'ün tabii ki burcunuza geçişiyle birlikte yaş- yaşanacak. Son yirmi beş gündür geri planda kalan, sizi böyle içsel olarak meşgul eden konular artık daha bir görünür hale gelecek. Zihinsel olarak bir toparlanma sürecine zaten giriyorsunuz. Merkür'ün birinci evinize geçişiyle birlikte böyle zihniniz daha net çalışmaya başlayacak. Özellikle dikkat dağınıklığı yerini güçlü bir odaklanmaya bırakıyor. Bu hafta kendinizi böyle daha iyi ifade edecek, düşüncelerinizi daha kolay aktaracak ve çevrenizdeki insanlar üzerinde son derece daha güçlü bir etki yaratacaksınız elbette ki. Yaratıcılığınız evet artıyor, konuşmalarınızda daha ikna kabiliyetiniz yüksek, yazılı ve sözlü iletişim becerileriniz güçleniyor. İşte bu süreçte yeni fikirler geliştirebilirsiniz, önemli kararlar alabilirsiniz. Yeni başlangıçlara adım atabilirsiniz. İş arayanlar için uygun teklifler gelebilir. Ya da iş değiştirmek ya da özel sektörden böyle kamuya ya da tam tersi bir geçiş yapmak isteyenler varsa göz, gökyüzü gerçekten bu konuları çok destekliyor. İşiniz varsa ek gelir kaynakları oluşturabilirsiniz, ticarete adım atabilirsiniz veya hatta yaratıcıya, yaratıcılığa dayalı bir iş fikrini gerçeğe dönüştürebilirsiniz. Bu hafta aynı zamanda Güneş'in de tabii ki Yengeç Burcu'na geçmesiyle birlikte ay takviminde yeni bir yıl başlıyor. E, astrolojik olarak bu duygusal bir sıfırlanma ve yeniden doğuş sürecidir aslında ki bununla ilgili bir video yaptım ben. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. on ikinci eviniz aktif olacağı için sizlerin içsel farkındalığınız bir defa artacaktır. Rüyalarınız anlam kazanabilir, sezgileriniz güçlenebilir. Yine spiritüel dünyaya ilginiz artabilir, İç sesinizi daha net duyabilirsiniz. Hatta geçmişin yüklerinden böyle özgürleşmek, içsel karmaşalarınızı çözmek, manevi arınma yaşamak için harika bir süreçten geçiyorsunuz diyebilirim. Ayrıca bu hafta Venüs'ün onuncu evinizdeki konumu sayesinde kariyerinizle ilgili güzel gelişmeler gündemde olacaktır. İş ortamında daha görünür hale gelebilirsiniz. Romantik ilişkilerde daha net duygular hissedilebilir sizler için ve uzun vadeli hedeflerinize dair güçlü adımlar atabilirsiniz. Gerçekten. Mars'ın ikinci evdeki konumu ise maddi gücünüzü arttırmak için size enerji veriyor olacak. Gelirlerinizi arttırmak, yatırım yapmak, taşınmaz alım satımı, böyle metal, taş, maden, gıda veya ulaşımla ilgili alanlarda ticari kararlar alma açısından da olumlu bir dönem. Özellikle mülk ödünümü, edinimi, taşınmaz yatırımları, borsa ve değerli taşlara yatırım gibi konular gündeminizde yer alabilir. Bu hafta ayrıca rekabet gücünüz de zaten çok artıyor. Böyle kendinizi savunmak, hak ettiğinizi almak veya haksızlıklara karşı aslında Dik durma konusunda daha cesur hissedeceksiniz bir defa. Jüpiter'in şu an on ikinci evinizde olması sizi biraz içeri çekebilir. Fakat zaman zaman endişeli de hissettirebilir. Ancak gökyüzü sizi altı farklı gezegenle desteklerken bu hafif gerilimleri fazlasıyla dengeleyecektir mutlaka. Satürn'ün de önceki haftalarda üzerinizde oluşturduğu baskı artık yavaş yavaş azalıyor. Dolayısıyla bu hafta böyle kişisel gücünüzü, iletişim becerilerinizi, kariyer hedeflerinizi ve maddi kaynaklarınızı aslında yeniden bir yapılandırmak için harika bir fırsat sunuyor sizlere gökyüzü. Eğer zaman zaman böyle bir yorgunluk, endişe veya zihinsel bir bulanıklık kendinizde hissediyorsanız şayet manevi anlamda son derece destekleyici ritüeller yapabilirsiniz ve enerji dengeleyici taşlar kullanmanız sizin için faydalı olabilir. Özellikle kaliteli bir e, yakut taşı veya mavi safir taşının zihinsel bir berraklığı arttırdığı ve motivasyonu destekle, desteklediği zaten biliniyor. Aynı zamanda yine Şems suresini okumak da ruhsal böyle merkezlenmenizi kolaylaştıracaktır. Gökyüzü bu hafta sizin yanınızda. Cesur adımlar atın lütfen. İç sesinizi dinleyin. Karşınıza çıkan fırsatları da değerlendirmekten asla çekinmeyin. Yeni bir dönem başlıyor sizin için. Bu dönemde parlayan elbette ki siz olabilirsiniz sevgili aslanlar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.